Herkese merhabalar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Paylaştığımız tüm kataloglar resmi katalogtur. Siz de kanalımızı takip ederek bize destek olabilirsiniz. Cam dondurma tatlı kaseleri üçlü 109 lira. Cam espresso bardaklar altılı 79 lira. Cam kupalar altılı 149 lira. Sedef boncuklu cam kupalar 189 lira. Cam saklama kapları 19 lira. Krep tava yanmaz yapışmaz 32 santim 299 lira. Servis tabakları 129 lira. Kaseler 99 lira. Fırın kapları 109 lira. Lav'ın fırın kabı 39 lira. Lav defne saklama kapları 49 lira. Borcam'ın fırın tepsileri 269 lira. Paşabahçe'nin kavanozları ikili 189 lira olacak. Rakle'nin desenli meşrubat bardakları 49 lira. Metal tepsili çerezlik setler 119 lira. Metal ekmeklik çeşitleri 59 lira. Yuvarlak çerezlik dörtlü 159 lira olacak. Cam vazolar 19 santimi 189 lira. Cam vazolar 15 santimi 149 lira. 3 katlı tekerlekli düzenleyiciler gelecek 189 lira. Çok amaçlı saplı sepetler 12 litresi 109 lira. Renk seçenekleri mevcut. Hobby Life'ın pasta börek taşıma kapları gelecek 129 lira. Çikolata desenli saklama kapları üçlü 69 lira olacak. Çizgi gravürlü kaseler 3 litresi 59 lira. Çizgi gravürlü kaseler 2 litresi 45 lira. Katlanır süzgeçler gelecek. Renk seçenekleri mevcut 39 lira. Makyaj organizerleri gelecek 75 liraya. İki katlı çekmeceli düzenleyiciler 169 lira olacak. İki katlı çekmeceli düzenleyiciler 75 lira. Kapaklı fırça düzenleyicileri 99 lira. Çilek organizerler 55 lira. Renk seçenekleri mevcut. Soyacak çeşitleri 15 lira. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Patates dilimleyicisi 24 lira. Şekilli buzluk çeşitleri gelecek 59 lira. Ayarlanabilir çekmece içi kaşıklıklar 79 lira. Tek fiyat fırça çeşitleri 19 lira. Çemberli madya 59 lira.
Deterjan hazneli bulaşık süngeri 99 lira. Ekomis'in otomatik temizlik setleri 349 lira. Berlin'in aşure tenceresi gelecek 30 santim 12 litresi 829 lira. Klozet üzeri raf ve organizerler 799 lira olacak. Nakışlı kırlentler gelecek 169 lira. Püsküllü kırlentler 169 lira. Anahtarlık çeşitleri 59 lira. Ekmeklikli mutfak dolapları gelecek 1399 lira. Kirli sepetli çok amaçlı dolaplar 1999 lira olacak. Plastik örgü tabureler 129 lira. Basamaklı plastik tabureler 249 lira. Katlanır sehpalar 499 lira olacak. Fotus koltuklar 749 lira. Ares rattan koltuklar 799 lira. Figürlü masa lambaları 329 lira. Bulut aydınlatma 99 lira. LED mumlar 99 lira. Dekoratif mandallar 26 lira. Siyah ledli dekoratif büyük evler 179 lira. Siyah ledli dekoratif konik evler 199 lira. Siyah mini dekoratif mumluk evler 279 lira. Figürlü mumluklar gelecek 109 liraya. Pipetli termoslar gelecek, renk seçenekleri mevcut 549 lira. Valiz organizer setleri 249 lira. Jakarlı peştemaller 179 lira, renk seçenekleri mevcut. Plaj havluları gelecek 119 liraya. Yüz havluları 85 lira. El havluları 39 lira. Dijital baskılı plaj havluları gelecek 269 lira, %100 pamuk. Tek kişilik lastikli çarşaflar 129 lira. Çift kişilik lastikli çarşaflar 169 lira olacak, %100 pamuk. Tagi'nin şort takım kadınlar için bedenleri mevcut 449 lira. Şort takımlar erkekler için 449 lira. Tek kişilik nevresim setleri gelecek çift taraflı 289 lira fiyatı. Plaj hasırları gelecek, renk seçenekleri mevcut 139 lira. Deniz şortları gelecek erkekler için 249 lira. Baskılı deniz şortu bedenleri mevcut 299 lira olacak. Deniz şortu bedenleri mevcut 299 lira. Şarjlı masaüstü fanlar gelecek 349 liraya.
Kablosuz hoparlör 649 lira. Haifer'in saç kurutma makinesi 749 lira. Soğutucu fanlar 590 lira. Şarjlı sinek öldürücü raket 249 lira olacak. Polosmart'ın kablosuz kulaklıkları 499 lira. Personel blender setleri 1490 lira olacak. K-Smart'ın dikey süpürgesi 1590 lira. Sinek öldürücüler 279 lira. Sinek öldürücüsü 399 lira. Arzum'un doğrayıcısı 1250 lira. Onvo'nun çay makinesi 1490 lira. Samsung cep telefonu 8 GB 15.990 lira. Aksiyon kamerası gelecek 14.500 lira. LG'nin televizyonları 29.900 lira. Android LED TV'ler 11.750 lira. Kumtel'in mini buzdolapları 5250 lira. K-Smart'ın 3 çekmeceli derin dondurucuları 6750 lira. Oral-B'nin şarjlı elektrikli diş fırçaları 799 lira. Arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.